Kıymetli mücadele arkadaşlarım,
Türk Büro Sen Genel Başkanı Fahrettin Yokuş, Kütahya Kamu Sen İl Temsilciliğinde yaptığı açıklamada, bilindiği gibi bu yıl ilk defa memurlar zam artışı olmadan yeni yıla girdiler. Bunun sebebi 17 ay önce yapılan referandum gereği memur sendika yasasının yeniden düzenlenmemesidir. Halbuki 17 ay zaman zarfında şike yasası iki kez, milletvekillerine zam yasası yine iki kez, MİT Başkanlığı koruma yasası gibi birçok yasa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir günde geçtiği gibi köşkten de anında onaylanmıştır. Ne yazık ki 2,5 milyon çalışan memur olmak üzere 1 milyon 800 bin emekli memur, 60 bin köy korucusu, 300 bin dul ve yetim aylığı alan 280 bin muhtar, aynı zamanda yaklaşık 50 bine yakın şehit ve terör mağduru aylığı alan toplam 5 milyon insanı ilgilendiren memur sendika yasası halen alt komisyonda beklemektedir dedi.
2010 12 Eylül'de yapılan anayasa değişikliğiyle birlikte memurların toplu sözleşme hakkı anayasamıza girmiş idi. O günden bu yana 17 yıl gibi, 17 ay gibi bir süre geçmesine rağmen hala hükümet memurlarla ilgili yasa tasarısını kanunlaştırabilmiş değildir.
Yokuş, maalesef devlet başta yemek ücretleri olmak üzere kreş ve lojman kiralarına Ocak ayından itibaren geçerli olmak üzere %10'lara varan artışlar yaptı. Aynı zamanda vergisini zamanında ödemeyen vatandaşlara her ay %1,4, telefon faturasını bir ay geciktiren vatandaşlara %4, elektrik, su ve benzeri faturaların ödenmesindeki gecikmelere gecikme farkı alan devletten bizler de zamsız geçen her ay için gecikme farkı istiyoruz dedi.
Memurlarımız maalesef zam alamamış ama devlet kendi verdiği hizmetlerden ya da kendi etki alanında olan hizmetlerden zam vermediği halde zam almaya devam etmiştir.